Kaydı başlatıyorum. Ee, şimdi burada şöyle bir bebiş görüyorsunuz. Ee, önce pratik seçeneklere geçmeden önce şöyle atladığımız yerler varsa bir göstermek isterim. Mesela kement aracı. Kısa yol tuşu neymiş Emir? Kısa yol tuşu neymiş kement aracının?
L hocam.
L, değil mi? Kement aracı şu işe yarar. Manuel olarak seçim yapmanızı sağlar. Manuel seçim yapmanızı sağlar. Nasıl seçeceğim? Bakın. Şu çocuğu seçmeye çalışıyorum. Farenin sol tuşunu bırakmadan aşağıya geldim. Yukarıya çıktım. Seçimi tamamladım. Bakın şu anda seçili olan kısımlar şu alanın içerisinde kalanlar. Klavyeden Q tuşuna bastığım zaman bu Quick Mask moduna e, sokar çalışmayı. Quick Mask'a geçtiğiniz zaman kırmızılı bölümler vardır. Bir de kırmızılı olmayan bölümler vardır. Hangi alanın seçili olup olmadığını anlamak isterseniz Q harfine basıp e, hangi alanın seçili olduğunu ya da olmadığını anlayabilirsiniz. Tekrar çıkış yapmak için Q'ya basacaksınız. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu yapabilirsiniz. Bu arada Quick Mask'tan bahsederken mesela Quick Mask modundasın. Şurada seçim seçimde olmaması gereken alanlar var. Bunu seçimden çıkarmak istiyorsun. Fırça aracını seçip rengi siyah seçip kontrol Alt e, farenin sağ tuşu ve fareyi sağa doğru sürükleyip fırça boyutunu büyüttüğünüz zaman o alanı bakın şu şekilde boyayarak seçimden çıkarmış olursunuz. Onu da hatırlatmış olalım. Daha geniş örneğini başka bir örnekte anlatırız. Şimdilik onu bilmeniz yeterli. Şimdi seçili alanı seçtim. Bir üste çıkarmak için kontrol J'ye basarak ben bu alanı bir üste çıkarmış ol olabiliyorum. Birazdan yağmuru aynı yöntemle İspanya'da herhangi bir yere taşıyacağız. Bu e, araçlardan bir tanesini kullanarak. Fakat dikkat ederseniz mesela şuraya geliyorum. Solid renk diyorum. Siyah seçip arka planda bir siyah katman ekledim. Eklediğim zaman bu seçimin çok da profesyonel olmadığını fark etmişsindir, değil mi Fatma? Bu çok profesyonel bir seçim olmadı. Dolayısıyla bunu tekrar kapattım. İlk seçime geri döndüm. Bu sefer geliyorum sol taraftaki çokgen kement aracını bu sefer seçiyorum. Diyorum ki ben seçimi bu sefer şöyle yapayım. Tıklayarak yapayım. Buraya tıkladım, buraya tıkladım, buraya tıkladım, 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 tıkladım. Yine tıklayarak şuraya kadar geldim. Şöyle yukarıya doğru çıktım. Çokgen kement aracının sizin hamlelerinize göre seçim yapan bir seçim aracı olduğunu buradan anladınız. Yine aynı yöntemle bunu kontrol J'de bir üste taşıdım. Arka plana geldim. Ee, arka plana geldim. Şuradaki dolgu katmanlarından yine solid rengi seçtim. Bir renk seçtiğim zaman buradaki seçim de çok profesyonel olduğunu söyleyebilir miyim? Hayır. Peki. Üçüncü seçenek manyetik kement aracı. Ona geliyorum.
Geldim manyetik kement aracına. Bu da gençler e, kontrast farklılıklarına göre Photoshop'un otomatik seçim yapmasını sağlayan bir komut. Nasıl olur peki? Bakın geliyorum şu saçın birleşme noktasına. Bir kez tıklıyorum farenin sol tuşuna ve hareket ediyorum. Hareket ettikçe Photoshop benim yerime kontrast farklılıklarından faydalanarak ilgili bölümü, ilgili objeyi, nesneyi neyse artık şu şekilde seçmeye çalışıyor. Fark ediyor musunuz? Noktacıklar otomatikman o aralığa yerleşiyor. Görüyor musunuz? Bakın aşağıya geldim. Eteği yukarıya doğru gidiyorum. Yukarıya döneceğim. Başladığım noktaya geri gideceğim. Ve tıkladığım zaman e, bu şekilde bir seçim yapmış oluyorum. Bu seçime ilaveler vesaire yapılabilir. Mesela Quick Mask'a tekrar geri dönüyorum bakın. Geri döndüm. Şurada seçimde olmaması gereken alan var. Seçimden çıkarılmış alanlar var. Bunu dahil etmem lazım. E, işte hani size seçime ekle çıkar diye özelliklerden bahsetmiştim ya. O seçenekleri buralarda kullanacaksınız. Mesela burada bir seçimden çıkarılmış alan var. Ne yaparsın? Atıyorum oval aracı seçersin. Seçime ekleyi seçersin. Gelirsin şöyle bir seçim yaptığında ne olacaktır? Orası seçime dahil edilmiş olacaktır. Ya da Quick Mask'a gelirsin mesela. Quick Mask'a geldiğinde fırça aracını seçip eğer siyah renk varsa bunu seçimden çıkarırsın. Beyaz renk seçiliyse bunu seçime eklersin. Nereye seçime ekleyeceğim? Bakın şuraları ben seçime eklemek istersem şöyle boyarım. Orası seçime eklenmiş olur. Görüyor musunuz?
Evet.
Hangisi işinize geliyorsa onları kullanabilirsiniz. Birazdan daha farklı özellikler göstereceğim size. Diyeceksiniz ki hocam bunlar varken bizi niye uğraştırdınız? Ama bunları öğrenmeniz için size bunu gösteriyorum.
Hocam bizde pek gözükmüyor.
Evet, fark ettim. Yavaş gidiyorum o yüzden. Bunu C T R L J ile çıkarıp yine dolgu katmanıyla alta bir resim eklediğimde bakın diğerlerinden nispeten daha iyi olduğunu, daha başarılı olduğunu buradan görüyorsunuz. Bunun dışında e, farklı seçenekler var. Photoshop'un üst sürümlerinde gelen nesne seçme aracı mesela ne işe yarıyormuş? O da şöyle bir e, komut. Şunu tekrar kapatıyorum. Nesne seçme aracıyla beraber ben şurayı seçtiğimde Photoshop benim yerime ne yapacaktır? İlgili nesneyi seçecektir. Fark ettiniz mi pratikliği? Bakın tekrar geri alıyorum. Şu nesne seçme aracını seçtim. Burada bir çocuk var değil mi? Şu çocuğun olduğu yeri şöyle kabaca seçiyorum Azra. Azra bende misin?
Evet hocam.
Çocuğu kabaca seçiyorum bakın. Seçtim. Photoshop benim yerime bir yapay zeka kullanarak görüntü işleme teknolojisiyle bakın yüzün olduğu kısımları benim yerime otomatik seçti. Burada yine birkaç yöntem var. En pratik yöntem şu. Sen mesela bir alanı seçtin. Direkt bunu maskelemek istiyorsun. Seçili katmanı seçtikten sonra şuradaki maske simgesini tıkladığınızda bakın ne olacak?
Gördünüz mü? Direkt Photoshop onu maskeledi. Arka planı kapattı. Sadece senin seçtiğin kısmı aldı. İşte birazdan o İspanya örneğini bu şekilde yapacağız. Anlaşıldı mı?
Evet.
Peki. Süpersiniz ya. Siz hemen lep demeden leblebiyi anlıyorsunuz. Yine seçim araçlarından devam edelim. Sonra başka bir örnekte taçlandıralım. Hızlı seçim aracı ve sihirli değnek aracı. Önce sihirli değnek aracına bakalım. Sihirli değnek aracı kontrast farklılıklarına göre seçim yapar. Mesela bal kabağını görüyorsunuz değil mi? Bal kabağı turuncu renkten oluşuyor. Ben arka plan seçiliyken bal kabağına gelip şöyle sihirli değneğimi değdirirsem ne olur? Bu arabaya mı dönüşür yoksa başka bir şey mi olur?
Balkabağını seçer.
Evet, bal kabağının e, tıkladığım yerine bağlı olarak tolerans değerine göre renk aralığını seçerim. Mesela şu anda tolerans değerimiz ne?
Otuz.
otuz iki. Ben bunu mesela yetmiş yapıyorum. Tekrardan e, seçime ekle seçeneği seçiliyken buraya tıklıyorum. Bakın ne olacak? Ne oldu bakın? Tolerans değeri yetmiş olduğu için bu sefer renk aralığını biraz daha genişletip ona göre bir seçim yaptım. Ben mesela tekrar yeni seçime tıkladım. Şu gökyüzünün olduğu yere, yani beyaz tonlarına tıklay-, tıkladığımda bakalım ne olacak. Gördünüz mü? Beyaz olan renkleri seçmeye çalıştı. Ee, bunu bu şekilde seçtirip, e, sonrasında şuradan yeni bir katman ekleyip, mesela atıyorum, sallıyorum bir gökyüzü katmanı. Sonra bunun blending modlarıyla oynayıp, e, böyle resmi farklı hale getirebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Tabii daha çok farklı işler yapılabilir. Şimdilik bunları, e, bu şekilde bilmenizde fayda var. Bir de son söylemediğimiz hızlı seçim aracı var. Hızlı seçim aracı da adından anlaşılacağı üzere sanki bir fırçayla çizim yapıyormuş gibi seçim yapmanızı sağlar. Ne demek istiyorum? Bakın şu anda bir fırça var gibi. Ben böyle boyayarak bakın devam ediyorum. Görüyor musunuz? Boyayarak devam ettiğim zaman Photoshop benim yerime ilgili nesneyi seçiyor. Bunu da kullanarak pratik seçimler yapabilirsiniz. Q harfine basıyorum. Hangi alanlar seçimde, hangi alanlar, alanlar seçimde değil. Görüyor musunuz? Bak şurası seçimde değil. Şurası. Tıklıyorum. Orayı da ekliyorum seçime. Şurası fazla oldu. Alt tuşuna basıp bunu eksi hale geldiğinde şöyle onu seçimden çıkarıyorum. Ardından maskeleyebilirsiniz. Bakın yaptığım şeyler hep aynı. Sadece siz size hangi e, komut kolay geliyorsa o komutu kullanarak buradaki e, seçim araçlarını kullanarak işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Şu kırpma vesaire onları birazdan yapalım. Buraya kadar olan kısımları isterseniz bir deneyin. Olur mu? Sonra e, farklı örneklerle devam edelim. Ya da isterseniz bir İspanya örneğini yapalım. Ya da bunu denedikten sonra yapalım.
Hocam buraya kadar.